Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi aklımdaki kişiye dair ne varsa her şeyi konuşacağız. Bilinçaltı, duygusu, düşüncesi, aklından geçenler, yakın gelecekte neler olacağı, yani ona dair bilmemiz gereken ne varsa her şey bu açılımda olacak sevgili arkadaşlarım. Didik didik edip görmemiz, duymamız gereken ne varsa bunlarla ilgili bir açılım yapacağız sizinle birlikte. Biliyorsunuz ki her zaman kartlara gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz açılımlarımıza. Çünkü bizim için önemli olan tek şey var, o da gerçek. Sadece güzel şeyler duymak, sadece olumlu şeyler duymaktan ziyade gerçekten bilmemiz gereken, bizden sakladığı, gizlediği bir şeyler var mı? Bunlar neyse hepsi dökülsün ortaya diyerek kartlarımıza şöyle bir gerçeklik enerjisi yükleyerek başlayalım sevgili arkadaşlarım. Evet. Ne dedik? Ona dair her şeye bakacağız dedik. O zaman tabii ki şimdi bir de sevgili arkadaşlarım güncel enerjisine de bir bakalım. Anlık enerjisi, güncel enerjisi, neler oluyor, neler bitiyor onun cephesinde. Bunlara da bir bakalım. Yanılsama, korku, merak etme, şefkat ve beklemek.
Evet. Hadi şimdi başlayalım. Bilinçaltı. Şöyle bir bilinçaltına girelim bakalım onun bilinçaltında neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi bir yanılsama içerisinde olduğu görünüyor. Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe. Şimdi bu kişinin psikolojisi tamamıyla bu durumda. Yani tam olarak aranızda olanları düzgün bir şekilde değerlendiremediği, kimin haklı, kimin haksız olduğuyla alakalı, işte yaşadığınız şeyin küçüklüğüyle, büyüklüğüyle alakalı, işte duygularınızın yoğunluğuyla alakalı, kendisi de sizin de biraz bu konularla ilgili bir şeyleri net göremediği görünüyor. Yani sizinle ilgili yanılıyor sevgili arkadaşlarım. Bu kişinin yaşadığınız ilişkiye dair bazı şeyleri tam olarak net göremediği, hem kendi duyguları hem yaşadığınız şeyler, bunlarla ilgili yanlış kararlar verdiği görünüyor. Bir korku enerjisi içerisinde, bilinç altında korku var bu kişinin. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Burada ne var biliyor musunuz? Bu kişinin sizden sakladığı, sizden gizlediği bir şeyler var. Yani bu belki geçmişiyle alakalı olabilir, belki işiyle gücüyle alakalı olabilir, belki yaşadığınız ilişkiyle alakalı olabilir. Yani genel olarak bu kişinin sizden sakladığı, sizden gizlediği bir takım şeyler var. Ve bunların ortaya çıkmasından korktuğu için, çünkü bunlar bilmesini istediği şeyler değil. Yani muhtemelen büyük şeyler, çünkü bilinçaltında ne var dediğinizde direkt bu korku enerjisi göründü. O yüzden dolayı da sevgili arkadaşlarım, bu kişinin sizin bilmediğiniz, sizden saklamaya çalıştığı, sizden gizlemeye çalıştığı bir şeyler var kendi hayatıyla alakalı. İşte o yüzden dolayı da sizinle ilgili bir kaybetme korkusu geliştiriyor aslında. Size böyle davranmıyor olabilir. Size bunu hissettirmiyor olabilir. Daha bambaşka bir insanmış gibi hareket ediyor olabilir. Evet, ama bu kişinin gerçekten de sizinle alakalı içinde, bilinçaltında bir kaybetme korkusu var. Belki şöyle bir şey olabilir. Daha önce belki aldatılmıştır, terk edilmiştir ve şu anda da bu daha önce yaşamış olduğu korkular sebebiyle ya o da beni bırakırsa ya da o da benden vazgeçerse ya benim daha önce yaşadığım şeyi tekrar yaşarsam gibi gibi korkuları, kaygıları olabilir. O yüzden dolayı da bir kaybetme korkusu içerisinde olabilir. Şimdi aranız açıksa, işte iletişim problemi yaşıyorsanız ya da sizi terk ettiyse, şimdi diyeceksiniz ki beni kaybetmekten korkuyorsa nasıl oluyor da bana böyle kötü davranabiliyor, nasıl oluyor da beni bırakabiliyor diyeceksinizdir. Bazı insanlarda şöyle bir şey vardır: o yapmadan ben yapayım.
Yani ben daha önce bunu tecrübe ettim. Daha önce çok güvendiğim birisi beni sırtımdan vurdu, beni bıraktı, beni terk etti. Bunun da aynısını yapmayacağını ben bilemem. O yüzden evet onu kaybetmekten korkuyorum ama acı çekmemek için hani bağlanmayayım. Daha fazla bağlanmadan işte bırakayım ya da daha fazla bağlanmadan ya da ipleri onun eline vermemek için ona sert davranayım gibi gibi saçma sapan insan biliyorsunuz ki düşünceleri olabiliyor sevgili arkadaşlarım. Bu kişinin de kaygıları, korkuları olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sizi kaybetmekle ilgili korkusu var içerisinde çünkü sizi bu kişi izliyor. Şu an ne durumda olursanız olun, isterseniz ilişkiniz mükemmel gidiyor olsun, hiç fark etmez. Ya da ex partner için dinleyin bu açılımı, hiç fark etmez. Bir şekilde bu kişinin sizin neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz, ona karşı enerjiniz ne, gerçekten onu seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? İşte size kötü şeyler yaşatıyorsa o size bu kötü şeyleri yaşatırken siz hangi enerjidesiniz? Ondan vazgeçiyor musunuz yoksa sabırla bekliyor musunuz gibi gibi sizi uzaktan uzağa izlediği ve şu kaygılarla izlediği görünüyor. Ya beni bırakırsa, ya benden vazgeçerse. İşte sizi terk ettiyse bile ben onu terk ettim ama ya bir başkasıyla beraber olursa, ya gidip de bir başkasıyla ilişki yaşayıp beni tamamıyla unutursa gibi gibi kaygıları ve korkuları olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da bu kişinin anlık enerjisinde şöyle bir durum var. Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yani yanılma enerjisindeydi ya. Şimdi bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Yani bu kişi bazı konularda yanılmış. O yüzden dolayı da korkuları, kaygıları var ama şu anda tam olarak bir şeylerin gerçeğini anlamaya çalıştığı görünüyor. Bir şeylerin gerçekten ne anlama geldiğini, size karşı ne hissettiğini, sizin ona karşı ne hissettiğinizi anlamak, öğrenmek üzere, neler olup neler bittiğini ölçüp tartmak üzerine merak içerisinde sizi izlediği görünüyor ve size karşı sevgili arkadaşlarım, böyle bir kötü davransa bile artık ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Kalbinizi kırıyor da olabilir, kötü davranıyor da olabilir. Size ne yaşatırsa yaşatsın bu kişinin size bir şefkat enerjisi içerisinde olduğu ve sizin de ona karşı şefkat enerjisi içerisinde olduğunuzu bildiği ve buna çok bağlı olduğu görünüyor. Sevecen bir tavır, acıyarak ya da koruyarak sevme durumu, anne şefkati. Yani bu kişinin yavaş yavaş size karşı bir şefkat enerjisine bürünmeye başladığı ve sizin de ona bu enerjiyle yaklaştığınızı bildiği ve bunu da özlediği görünüyor. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek ve ummak. Bu kişi ne diyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Bir şeyleri biraz zamana bırakalım.
İşte ayrıysanız o enerjiyi, beraberseniz o enerjiyi. Bir şeyleri zamana bırakalım. Zaman her şeyin ilacıdır. Biz bir şeyleri zamana bırakalım, acele etmeyelim, birbirimize süre tanıyalım. Ben böyle olursa eğer, bunu yapmayı başarırsak eğer, zamana bırakıp evrene bırakırsak her şeyi, ben biliyorum ki her şey güzel olacak. Seninle aramızda güzel şeyler olacak, güzel adımlar olacak, güzel şeyler yaşayacağız diyor. O yüzden biraz beklememiz lazım diyor. Yani sen de beni biraz bekle, ben de birazcık enerjimi düzeltebilmek adına bir şeyleri zamana bıraktım. Birbirimizi beklersek her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada yine aynı şey. Bakın bu kişinin sizi gerçekten de izlediği ama güzel duygularla izlediği görünüyor. Bilginiz olsun. Evet, bir şeyleri askıya almış, zamana bırakmış. Gerçekten yine çıktı. Yani işte ilişkiniz devam ediyorsa bir türlü size büyük adımlar atmıyor olabilir. Sizin sıkıntınız bu olabilir. Ya da ilişkiniz devam ediyordur. İşte artık ilerleyelim, yol kat edelim, daha büyük şeylerden bahsedelim. İşte ciddi adımlar atalım istiyorsunuzdur ama bu kişi bunu yapmıyordur. İşte ne bileyim flörtleşiyorsanız artık sevgili olalım diyorsunuzdur, bu kişi bunu yapmıyordur. Yasak bir ilişki yaşıyorsanız eğer bir adım at, artık bir şey yap, onu bırak bana gel diyorsunuzdur ama partneriniz bunun için bir şey yapmıyordur. Yani bir şeyleri askıya almış, zamana bırakmış bir kişi var karşımızda. İşte onun bu sessizliği, sakinliği, eğer ayrıysanız da işte barış adına adımlar atmıyor. Aklındasınız ama barış adına adım atmanın doğru zamanının gelmediğini düşünüyor. O yüzden bir şeyleri zamana bırakmış. Fakat burada çok net söyleyebilirim ki sizi izliyor. Bir şeyleri zamana bırakmış ama o zamanın arkasından da sizi güzel duygularla, güzel düşüncelerle izlediği, sadece sizinle ilgili evet geleceğe dair güzel planlar, güzel düşüncelerle sizi izlediği. Fakat bu kişide şöyle bir şey olduğu görünüyor. Yani her şey mükemmel olsun, her şeyin en güzeli olsun, her şey yoluna girsin, işte korkularımdan sıyrılayım, işte maddi sorunlarım varsa onları halledeyim, işte her şey çok güzel olsun. Ondan sonrasında diyor. Şu an zamanı değil, şu an zamanı olmamasının sebebi bu kişinin zaten fazlaca mükemmelliyetçi bir insan olmasıyla alakalı ve biraz da açıkçası parasal konular, işte her şeyin düzgün olması, bunlarla ilgili takıntılarının da olduğu için bu kişi diyor ki evet ben seninle olmak istiyorum, biraz zamana bırakalım bazı şeyleri çünkü şu an sırası değil diyor. Şu an yapılması gereken şeyler var. Şu an seninle güzel bir gelecek kurabilmek için benim başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor diyor. İşte parasal sıkıntıları varsa onlara odaklanmıştır. Ya da işte illa parasal sıkıntısı olmak zorunda değil. İşte Kariyer anlamında düzgün bir kariyeri olan bir kişi varsa hayatınızda daha yükseğini istediği için onlara odaklanmış olabilir. Partneriniz ailesiyle ilgili üzerinde baskı hala devam ediyordur. Ailesine bakıyordur falan. Onlarla ilgili sorumluluklarından kurtulmak istiyordur gibi gibi. Bir şeyleri daha güzel, daha düzgün nasıl yapabiliriz? Seninle tamam bu ilişkiyi ikimizin de ortak noktada buluşabileceği şekilde bir ortaklık gibi, hani sen de bana bir adım gel, ben de sana bir adım geleyim. Hani birbirimizden beklentilerimizi orta noktada hani buluşturalım. Bunu yaptığımız sürece, birazcık daha zamanı bıraktığımız sürece, her şeyi ince ince işleyip her şeyi doğru zamanda yaptığımız sürece her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum diyor. Çünkü biz birbirimizle tamamlanıyoruz. Tamamlanma enerjisi, yani bu kişinin sevgili arkadaşlarım sizinle dünya kartında buluştuğu, yani tamamlanma enerjisi hissettiği görünüyor. Yani ayrıyken, uzakken, kırgınken, küsken bir şeylerin hep eksik olduğunu hissediyorsunuz değil mi? O da bunu hissediyor. Ya bu karşılıklı olan bir şey zaten. Şey gibi, elmanın diğer yarısı gibi, işte sarıldığınız zaman kendinizi bir ve bütün hissetmeniz gibi. Ona sarıldığınızda sanki hayatınız boyunca hep onu beklemişsiniz, eksik bir parçanızmış da o geldiğinde her şey tamamlanmış gibi hissediyorsunuz ya. Partneriniz de sizinle alakalı bu duygu ve bu düşüncelerde. İşte bu yüzden dolayı zor bir insan var karşınızda. Travmaları olan bir insan var. Mükemmelliyetçi bir insan var. Paraya çok kafayı takan bir insan var. İşte bu sebeplerden dolayı biraz sizi üzüyor olabilir, biraz hani yavaş hareket ediyor olabilir ya da hareketsiz olabilir. Ama ne olursa olsun sevgili arkadaşlarım, bu kişiden size çok yakın bir gelecekte çok güzel bir haber geliyor bu arada. Hani duygusal anlamda sizi gerçekten çok mutlu edecek ve çok tatmin edecek güzel bir haber geliyor. Yani ilişkiniz bittiyse, eğer hani ex partner için dinliyorsanız barış adına bir adım gelecek bu kişiden size karşı. İlişkiniz devam ediyorsa da sizi bir tık ileriye götürecek, sizi evet ya yani ben de bunu bekliyordum ya da işte hiç beklemiyordum falan diyeceğiniz, gerçekten de sizi duygusal anlamda mutlu edecek bir haber gelecek bu kişiden ve ani gelecek. Yani hiç beklemediğiniz bir anda gelecek, bilginiz olsun. Kader çarkı da geldi. Yani duygusu, düşüncesi ne dediğimiz noktada hem dünya kartı hem kader çarkı geldi. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Yaşadığınız ilişki öylesine sıradan bir beraberlik değil. Yani unuturum gider, vazgeçerim gider, umurumda değil falan deyip böyle köşenize çekilebileceğiniz bir ilişki değil bu. Kadersel bir ilişki yaşıyorsunuz. O yüzden dolayı da ayrılsanız da kopamıyorsunuz, küsseniz de kopamıyorsunuz. Ayrılsanız bile enerji bağı hissediyorsunuz. Karşınızdaki insan tamamen sessiz kalsa bile mesela hala onun geleceğini biliyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz içinizde. Ya da bir şeyleri düzeltmek için, bir şeyleri toparlamak için adımlar atacağına inancınız hala tam. İşte bu kadersel bir ilişki yaşadığınız için böyle sevgili arkadaşlarım.
Sizi gerçekten güçlü görüyor. Yani bu kişi sizin gücünüzün çok farkında. Güçlü derken bunu illa maddi anlamda söylemiyorum. Hani ilişkiye sahip çıkışınız, ne yaparsa yapsın ondan vazgeçmeyişiniz, gerçekten de pozitif enerjinizle onu etkilediğiniz ve sizin ondan daha güçlü bir insan olduğunuzu biliyor. Hani ben diyor bu kadar güçlü değilim, bu kadar sağlam ilişkimin arkasında duramıyorum ama o duruyor diyor. O yüzden dolayı da bu kişinin iki konu, iki olay arasında kaldığı görünüyor. Onu da söyleyeyim size. Hem size karşı çok çekiliyor, kader çarkı, dünya enerjisi ve sizin gücünüz, size karşı duyduğu o yüksek duygular hem size çekiliyor hem de kendi az önce bahsettiğimiz gibi korkuları, kaygıları, işte bağlanmaktan kaçışı, işte daha önceki travmaları, şunlar bunlar derken sizinle bir şeylerin arasında kalmış bu kişi. Hem size gelmek istiyor hem de bir noktada yavaş adımlar atmak istiyor. İki konu, iki olay arasında kalmış ama ne olursa olsun, buradaki ikinci konu ne olursa olsun bir başkası olabilir, işi olabilir, parası olabilir, ailesi olabilir. Bir şeylerle sizin aranızda kalmış ya bu kişi. O olaya rağmen, o kişiye rağmen bu kişi sizinle güzel bir gelecek kurmak istiyor. Çok net söyleyebilirim ki bu kişinin sizinle gerçekten de çok güzel bir gelecek kurmak istediği, her şeyimizi mükemmelleştirelim, İşimiz, gücümüz, ailemiz, her şey yoluna girsin. Sonrasında seninle çok güzel bir yuva hayal ediyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Gerçekten güzeldi. Her şeyi okuduğumuzu düşünüyorum. Bir de şimdi melek mesajlarımızı alacağız. Sonrasında işaret mesajlarımızı alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Bir de onu söyle diyeceğiz partnere. Hadi bakalım. Meleklerimizden mesajlarımızı da alalım ki partner bu enerjilerdeyken biz ne yapalım? Bir tanesini seçiyorsunuz. Meleklerden size mesaj gelsin. Evet. Bakalım hemen biri seçenler için meleklerden mesaj. Uyumlu ilişkiler. Biz melekler ilişki içindeki herkesin kalplerini açıyoruz. Tartışma ve çatışmalar şu anda çözümleniyor. Aranızdaki sorunlar çözümleniyor. Melekler bu konuda size destek çıktı. Hadi bakalım. İkiyi seçenler duru kavrayış. İçine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et. Çünkü onlar dualarına verilmiş yanıtlardır. İçine gelen düşünce ve fikirlere dikkat et. Çünkü onlar dualarına verilmiş yanıtlardır. Çok güzel. Şimdi işaret mesajları alalım.
Bir tanesini seçelim lütfen. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, bakalım biri seçenler için gelsin. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tutmayı unutma. İkiyi seçenler. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullan. Evet, şimdi karşımda olsaydın ne söylemek istersin diyelim. Her şeyi öğrendik zaten. Bir de içinden geçenleri söylesin bize. Seçelim. Evet. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Mahvolmuş durumdayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. İkiyi seçenler için şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Bu ayrılık benim hayatımı çok değiştirdi dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji. Umarım sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Sorunlar olsa da sonuç güzel olacak görünüyor çünkü. Ama diyorsanız ki ben bundan emin olmak istiyorum. Ben bu kolektifin içinde miyim değil miyim öğrenmek istiyorum. Bir tek benim partnerime bir bakalım neler oluyor neler bitiyor. Bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İyi kötü, olumlu olumsuz ne varsa her şeyi konuşuyoruz açılımlarımızda. Hiçbir şekilde yumuşatmadan bilginiz olsun. Yani sadece güzel şeyler konuşup gönderen bir açılımcı değilim. Ne görüyorsam onu anlatırım. O yüzden dolayı da hani Nasıl diyeyim, herkese ikiz alevsin, ikiz ruhsun deyip göndermem. Hani bunları duymak istiyorsanız bana gelmeyin. Ben gerçek neyse onu söylerim. İkiz ruh, ikiz alev, bunlar pazarda, manavda elma satar gibi satılan şeyler değil. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Sonrasında hayal kırıklığına uğramanızı istemem çünkü. Ben güzel şeyler duyayım da günüm birazcık güzel geçsin diyerek değil. Ben gerçek neyse onu öğrenmek istiyorum. Acı da olsa, tatlı da olsa karşımdaki insanla ilgili bütün gerçekleri öğrenmek istiyorum diyenler gelsinler. Onlarla çok güzel açılımlar yapıyoruz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.